Evet arkadaşlar, bugün de otomatik araç park videosunu çekiyoruz. Opel Corsa. 4 numaraya park yapacağız. Sağ sinyalimiz açık bir şekilde yaklaşıyoruz. Mesafemizi kontrol ediyoruz. Çok yakında kalmıyoruz, çok uzakta. 4 numarayla beraber devam ediyoruz arkamızı kontrol ederek ve kelebek camın içerisinde yarım gördüğünüz anda bakış açınızda duruyorsunuz. Burada sizden istenilen şey şu. Yani yarıyı kaçırmayın. Yani şu şekilde yarım gördüğünüz anda duruyorsunuz. Ve direksiyonumuzu tam sağa çeviriyoruz. Sol aynadan ikinci dubayı görene kadar geri geliyoruz. Dikkatli bir şekilde geliyorsunuz. Sadece freni bıraktığınızda zaten araç geri geliyor. 4 numaranın birinci dubasını gördük. İkinci dubasını gördüğümüzde dibine kadar durduk. Şu şekilde duruyorsunuz. Şimdi direksiyonumuzu 1,5 tur düzlüyoruz. Şu yarım bir tur daha düzledik ve bu 4 numaralı dubayı aynanın arkasına alıyoruz. Yani aynanın arkasına geçiyor şu yuvarlığı. Şu şekilde geçtikten sonra direksiyonumuzu tam sol çeviriyoruz ve alt aynamızı kontrol ederek geliyoruz. Burada sizden istenilen hızlı değil, sadece dikkatli park yapmanız. Paralelliği yakalayana kadar geliyorsunuz. Bakın arka zaten ötmeye başladı. Üst aynaya baktığımızda dubaları tam görüyoruz. Alt aynaya baktığımızda sarı çizgide olduğunu görüyoruz. Ve parkımızı tamamlıyoruz. Direksiyonumuzu 1,5 tur düzledik. Parkım tamam dedik. Çıkabilirsin komutu geldikten sonra sinyalimizi önce sola, vitesimizi D konumuna getiriyoruz. Direksiyonumuzu tam sol çeviriyoruz. Arka aynamızı kontrol ediyoruz. Gelen yoksa dikkatli bir şekilde yavaş yavaş yine frenle, hiç gaz yapmanıza gerek yok. Çıkışı yapıyorsunuz ve sağda durup komisyonu alıyorsunuz. Aldıktan sonra tekrar sinyalimizi sola veriyoruz ve kalkışımızı yapıp yolumuza devam ediyoruz.